Merhaba ailem, Sahipsizler dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak sizlerle. Azize ve Devran artık çocuk sahibi olsunlar diyenler videomu beğensin, kaç kişiyiz sayımızı gösterelim. Azize herkesin beklediği haberi birkaç bölüm sonra hamile olduğunu öğrenecek. Bu haber Devran'ın hayatını tamamen değiştirecek, Devran Yavuz'a karşı amansız mücadelesine devam edecek, Devran'ın ailesine olan davranışı Azize'yi düşündürecek, Devran'ın bu değişimine bir anlam veremezken, yavaş yavaş aralarındaki soğukluk da bitecek, artık Devran ve Azize'yi eski halleriyle göreceğiz, Yavuz'un ipini çekerek, bütün haklarını geri kazanacak, birkaç bölüm sonra Azize'nin hamilelik haberi herkesin hayatına güneş gibi doğacak. Zeliha artık tamamen kendini toparlayacak. Yusuf'la olan ilişkileri tekrar başlaması biraz zaman alabilir. Zeliha'nın kendini toparlaması Azize'nin verdiği çabanın neticesi olacak. Yusuf ve Zeliha'nın tekrar bir araya gelmesi hemen olmayacak, biraz zaman alacak, tabi ikili yaşadıklarındaki olumsuzluklardan ders alarak yeni bir yolda yürüyecekler. Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiysen beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.